Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Artık transfer dönemi yaklaşıyor ve birçok isim gündeme düşmeye başladı. Bu aralar işte transfer dönemi bitene kadar hem transfer konuları hem genel maçlar vesaire kanalın kendi rutinini konuşmaya çalışacağım. Ama hep söylemeyi unutuyorum. Kanala abone olmadıysanız, bu tarz içerikleri takip etmek istiyorsanız kanala abone olursanız, videoyu da eğer beğenirseniz, like'larsanız en sonunda sevinirim. Şimdi gündemde çok isim var. Bazıları ciddi, bazıları ciddi değil. Açıkçası çok menajer önerisiyle gelen isim olduğunu düşünüyorum çoğunu. O yüzden hepsine şöyle kısa kısa bir değinelim ama genel perspektiften bakarak. Yani oyuncu oyuncu çok detaylı gitmeyelim ama genel perspektiften bakarak şöyle bir kısa kısa değinelim. İsmi çıkanları, haberi çıkanları biraz derledim birkaç ismi. Şöyle bir bakalım. Şimdi kanat konusunda Zubkov'un ismi daha çok dillendirildi ama kolay bir transfer değil. İyi bir bonservis verilmesi gerekiyor. Yine aynı tarafa kanat forvet de oynayabilecek Junior Santos'un ismi geçti. O da Brezilyalı oyuncu. İkisini birlikte değerlendirmek istiyorum. Ben hangisine daha sıcağım derseniz ben Zubkov'a daha sıcağım. Niye? Hem yaşı itibariyle, yani atıyorum Trabzonspor'da sanki böyle 3-4 yıl forma giyebilecek bir oyuncu izlenimi veriyor. Milli oyuncu, Avrupa arenasında kendini göstermiş bir oyuncu, oraları tecrübe etmiş bir oyuncu ve lider özellikle bir oyuncu. Aşağı yukarı belli bir standart koyabilecek bir profile benziyor. Çok fazla izlemedim bu arada ama profil olarak değerlendiriyorum daha çok. Hem yaşı itibariyle hem tecrübesi itibariyle milli takım oynaması, Şampiyonlar Ligi görmesi falan, bunlar daha garanti bir isim gibi geliyor ve videolarına baktığımız zaman da gerçekten iyi bir futbolcu. Yani Süper Lig seviyesinin üstünde bir futbolcuya benziyor. Junior Santos'u niye çok istemiyorum? Videoları hakikaten Jaja gibi. Bak koşuşu falan bile andırıyor yetenek olarak. Acayip golleri falan var ama oyuncu Brezilya'nın dışında sadece Japonya'ya gitmiş. Ben bu tarz oyuncuların böyle videoları gördüğüm zaman ya diyorum ki bunda büyük bir arıza var. Ne bileyim, istikrarsız bir topçudur kesin diyorum. Ya yaşı da bu arada 30-31 yaşında. Yani artık Trabzonspor'un böyle bir kurşun atma lüksü kalmadı. Bak hep böyle oyuncular aldık. Büyük beklentiyle. Beklenti tutmadı. Sonra elden nasıl çıkaracağımızı bulamadık yani. Şimdi Zubkov belki yine şey bulabilir, kontrat bulabilir bizden sonra transfer yapabilir ama bu oyuncu muhtemelen Brezilya'da kazandığın minimum ilk katını vereceğiz. Asla elden çıkartamazsın. O yüzden riskli bir transfer ve riskli transfer rotasyona uygun maliyetli gelecekse belki olabilir ama onu da 30 yaşı üstü oyuncu almazsın. Bakın yani elimizde satacağımız oyuncu bile neredeyse kalmadı. Yani böyle olduğu için bu kadar borçlarımız arttı. Dolayısıyla çok Junior Santos iyi de futbolcudur belki. Bakın belki gerçekten iyidir. Bu arada bizim Cenk Eren var biliyorsunuz, spiker. Trabzonspor Time'ından da bilirsiniz. O Brezilya Ligi de anlatıyordu. Ya o da beğenmemiş. Yani izlediğim, anlattığım maçlarda çok da beğenmedim diyor bu arada. İzleyenler de açıkçası çok sıcak konuşmuyor. Bir de Toulouse'dan Aboukhal'in ismi geçiyor. Yani bu çok gerçek dışı zaten. Oyuncu 15 maçta 7 gol, 7 gol katkısı var bu sezon. 24 yaşında, Transfermarkt'a göre 10 milyon euro şeyi var. Oyuncu değeri var şu an. Yani bu transfer niye bize gelsin diye düşündüm. Çok gerçekçi bulmadım. Bazen böyle bir beğenilen oyuncular soruşturuluyor ve direkt yani <laughs> olmayacağı anlaşılıyor ama soruşturulunca da işte ilgileniyor diye haber çıkıyor. Bu sanki öyle bir hamle gibi geldi. Orta sahada Doucoure'nin adı geçiyor. Ben Doucoure'yi çok beğenirim. Premier Lig'de de yıllarca oynamış ve Trabzonspor'un aslında tam olarak aradığı bir profilde diyebiliriz orta sahada. Gerçekten Trabzonspor'un orta sahasında hem temposunu hem direncini arttırabilecek tarzda bir oyuncu. İyi futbolcu. Ama o da 32 yaşında. Yani artık gelir ne yapar? Kesin bir sene, bir buçuk sene katkı vereceğini bu arada düşünüyorum 32 yaşında olmasına rağmen ama daha genci, daha satabileceğimiz de bir oyuncu, daha iyisini bekliyorum. Yoksa Doucoure kesinlikle iyi oyuncu. Kısa kısa sürede katkı vereceği de bence garanti gibi bir şey. Ama yani eğer bu kulüp bir yerlere gelecekse, bu düştüğü girdaptan çıkacaksa gerçekten iyi transfer yapmamız lazım. Yani hem satabileceğimiz oyuncu olması lazım, hem yetenekli olması lazım, hem buraya aç gelmesi lazım. Yani bir zahmet de kulübü yönetenler, bu transferleri yapacak kişiler bu standartı koysunlar. Yani bu böyle oyuncu bulsunlar. Yoksa 32-33 yaşındaki oyunculara yine kontratları basacaksak 2 sene öncesinden daha iyi noktada olamayız yani. Hep bir iki tane böyle oyuncu bu arada lazım. Orası ayrı konu ama hep bu tarz isimler gelme riskine karşı bunu söylüyorum. Yoksa Doucoure özelinde Doucoure iyi futbolcu. Yani kötü futbolcu ama şimdi Okay'ı da aldık, Lundstram'ı da aldık. Bir de Doucoure falan. Hani biraz da böyle kulübün mali durumunu ve geleceğini düşündüğümüzde getirdiği kadar götürdüğü de olabiliyor bu tarz oyuncularla işte bir mevkiyi doldurmanın. Dolayısıyla her şeyi derli toplu düşünüp karar almak lazım. Ancak bu kulüp böyle bu düştüğü durumdan çıkabilir. Taraftarın ikiye bölündüğü bir başka isim Manaj. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben Manaj transferine çok sıcak değilim. Ama tamamen soğuk da değilim. Şundan dolayı. Bence Manaj o Barış Alper yaptığı faul falan hiç onlardan bağımsız söylüyorum. Bana böyle güvenilir bir tip gibi gelmiyor. Son maçta gördüğü kırmızı karta bir bakın yani. Ben Sivasspor taraftarı olsam deliririm. Gerçekten çok saçma sapan bir kırmızı kart gördü. Gereksiz kartlar da görüyor. Zaten ayrılmak istiyormuş. Yani ayrılmak istediğini böyle gösteriyor oyuncu ama <laughs> yani böyle yapamazsın. Yani bu profesyonellikten çok uzak bir şey. Bu oyuncu biraz zaten genel havası da öyle. Yani güvenilmeyecek tipe benziyor. Yani bir gün yedek kalır, arıza yapar. Bir gün oyundan alınır, hoca trip atar falan. O tarz bir karaktere benziyor. Bu arada forvetler böyle çok mülayim olmaması, biraz sert olması, lider karakter, papaz karakterde olması aslında biraz gerekli ama bu bir sınırı olmalı. O sınırı aştığı zaman eksi yazabilir. Ama olumlu tarafından bakarsak da yani bu takımın net bir santrofora ihtiyacı var. Şimdi Banza var tabii ki elde. Banza da şu ana kadar iyi performans bence göstermiyor. Bak gol krallığını oynadığı halde söylüyorum. Daha iyi bir oyuncu olduğunu tahmin ediyorum bu arada Banza'nın da. Onun da nasıl söyleyeyim, konsantrasyonu biraz düşük gibi takımda genel haline. Mesela biraz üst üste galibiyetler alsak bence onun da azmi ve oyun katkısı artacak. Ama çok iyi bir santrafor mu ona hala emin olamıyorum. Şimdi Manaj net bir santrafor. Yani Manaj bildiğin santrafor. Klasik. Sırt dönük de biraz oynayabilen, gol vuruşu olan, ceza sahası içinde iyi. Yani topu kaleye eveleyip geveleyemeden sokabilen bir oyuncu Manaj. Bu avantajı. O 27 yaşında Arnavut milli de bir oyuncu. Bunlar da avantajı ama şimdi Manaj'ı aldığın zaman, aldık diyelim Manaj'ı. Trabzonspor yazın santrafor bakmayacak mı başka? Ya ondan da bıktım ben. Yani sürekli oyuncu alıp 6 ay sonra ya bu da iyi ama falan filan deyip yenisini bakma işi. Manaj bana biraz böyle bir vibe veriyor. İyi ama ne kadar yeterli olur? Onu emin olabiliyorum. Sanki Sivasspor ve Trabzonspor arasında kalitede bir oyuncu gibi geliyor. Dolayısıyla hani yapmış olmak için de transfer yapmam. Nasıl olur Manaj'ı nasıl alırım? Maliyeti çok uygundur. Maaşı da uygun gelir ve onun üstüne net bir santrafor alırım önümüzdeki sene. Mesela böyle bir santraforum olur. O da ikinci santrafor olmayı, zaman zaman 11 oynamayı kabul eder. Bu şartları kabul ediyorsa gelsin. Tamam, o zaman iyi bir alternatif olur ama yedek kalmayı dert edecekse ne bileyim ya, o Trabzonspor net santrafor olacak oyuncu kapasitesini görmüyorum. İyi bir oyuncu olduğunu düşündüğüm halde. Tormena'nın yine adı geçiyor Krasnodar'da. Hatırlarsınız Trabzonspor'da çok yazıldı. Türkiye sürekli menajer üstünden önerilen bir oyuncu. Beşiktaş'a da yazılmıştı Braga'dayken. O dönem iyi olduğunu da söyleyenler vardı. Çok iyi olmadığını da söyleyenler vardı. Lider karakterde bir stoper olduğunu, iş yapabileceğini söyleyenler de vardı. Ama tam emin olamıyorum. O da 3 milyon euro önerildi şeklinde bir haber çıkmış. Yunus Emre Sel girmiş sanıyorum haberi. Bilmiyorum. Oyuncuyu o kadar son dönemini izlemedim açıkçası. Krasnodar'da da izlemedim ama Vitor Hugo'yu da tam aynı yaşlarda böyle bonserviste benzer bonservis bedellerini de almıştık ama Vitor Hugo tabii ki çok daha iyi bir stoperdi. Gelirse öyle bir şey bekleriz. Öyle bir şey olmasını bekleriz. Burada yaşı ve tecrübesi itibariyle bence yani yaşı tecrübesi aslında tam ideali. O yaşlarda bir stoper almak sanki 33-35 değil de 28 yaşında Avrupa görmüş bir stoper ama güvenebileceğin lider karakterde bir stoper bu takıma iyi gelir ama kalitesine çok emin değilim Tormena'nın. Dediğim gibi o da çok izlemediğim için ama gündemde olan isimlerden bir tanesi. Aktarmaya devam edeyim size <laughs> gündemde olan isimlerden diğerlerini. Adryelson, o da Lyon, biliyorsunuz Lyon eldeki ne var ne yok elden çıkarmaya çalışıyor ve Haliyle uygun bedellerle alınabilecek bir oyuncu. Adryelson'a da Trabzonspor gitmiş. O da 1.82 boyunda, işte Brezilya'dan gelip transfer yapan ama Avrupa'da tutunamayan, ki tutunamama sebeplerinden bir tanesi de boyu olduğunu düşünüyorum. Çünkü stoperde çok bakıyorlar buna. Tabii ki 1.80, 1.82, 1.83 stoperler oynamıyor mu hiç Avrupa'da? Oynuyor. Ama olmaması daha tercih edilir. Daha uzun boylu stoperler artık gözde. Bu arada oyuncunun stoperlik meziyetleri, savunmacılığı falan gayet iyi deniyor. O kısa boyunu atletizmiyle kapatabildiği söyleniyor ve bence bu oyuncuya eğer Şenol Hoca onay verdiyse Şenol Hoca onay vermiş olabilir. Yani bunu net olarak anlayabilirim neden olduğunu. Çünkü hoca açık açık şey diyormuş, yani arkaya biraz daha çabuk bir stoper gerekiyor. Bizim stoperlerimiz hantal, ağır ve arkayı toplayacak, süpürecek tarzda bir stoper gerekiyor diye düşündüğü için bu oyuncuya mantıklı bakıyor olabilir ama hoca da çok öyle 1.80 stoperlerle yapabilir mi bilmiyorum. Çabuk stoperin de 1.86-7 olanını, hani hava toplarında ezilmeyecek olanını bulalım. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi yani tabii bu oyuncular iyi ama neden biz hani hep bir defolu oyuncu ya okey diyelim. Ya hakikaten ya adam ne bileyim Göztepe buluyor, Samsun buluyor da bazı oyuncuları biz niye bulamıyoruz ve bunu kabulleniyoruz yani. Hani orası bana biraz sıkıntılı geliyor dediğim gibi ama iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Savic'in durumuna göre tabii ki iki tane stoper bakılacakmış. Ben Savic'in gitmek istediğini, devre arasında uygun bir kulüp ve maaş kazanabileceği bir kulüp gelirse belki birazını biz karşılarız maaşının. Biliyorsunuz bu bizim şanımız yürüsün diye oyunculara giderken de para veriyoruz. Güle güle harcasınlar. Öyle bir şey olabilir. O zaman iki stoper bakılabilir belki ama ben eğer bir yabancı kontenjanım kısıtlıysa eldeki yabancılardan işte Denswil, Bardi falan bunlardan çıkmak lazım. Çıkılabilirse ancak öyle bir şey yapılması gerektiğini düşünüyorum. Önceliğim orta saha, stoper ve kanat forveti almak olur. Yani bir mevki iki tane oyuncu alacak kadar şu an bizim yabancı kontenjan açığımız yok. Denswil konusu da alındığında da ben çok eleştirmiştim maaşını şampiyonluk sezonu sonrası. O zaman bize deli gözüyle bakıyordu insanlar ve işte bonservisi yok o yüzden böyle falan filan deniliyordu. Artık bu konularda taraftarın akıllanması lazım. Bakın, bir oyuncuyu bonservissiz alıyorsun diye imza parası vermek zorunda değilsin. İmza parası hadi verdin diyelim. İmza parası verdiğin, ya verebilirsin. Çok paran vardır, verirsin. Bir, bizim çok paramız yok. İki, her sene imza parası verdiğin zaman oyuncunun maaşı kulüp normallerinin üstünde oluyor. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Eğer oyuncu belli bir yaşın da üstündeyse elden çıkartamıyorsun. Neden? Çünkü hiçbir kulüp oyuncuya o parayı vermek istemiyor. Oyuncu da o parayı başka yerde kazanamayacağını bildiği için gitmek istemiyor. Zaten yaşı da belli nokta geldiği için performansı düşüyor. Üstüne zaten satamayacağım bir oyuncu. Yani bonservis kazanma ihtimali de yok. Bak ne oldu Denswil? Kadro dışı kaldı. Yine arıza çıkartıyormuş yani. Bana paramı verin diyormuş adam. Yani der.
Burada Denswil'e de çok kızmıyorum ben. Denswil'i sevmiyorum bu arada son dönemki performansından ve gamsızlığından dolayı ama futbolcular böyle yani bunu profesyonellerin bunun böyle olabileceğini düşünmesi gerekiyordu ve biz bu hatayı birçok oyuncuda yaptık. Dolayısıyla işte yok imza parasını bonservise say, bedava gelse şöyle olur böyle olurdu falan bunları demeyelim. İmza parası sonuçta oyuncunun cebine giren para önemli. Şimdi sen bir transfer yaptığında da onun menajeri diyor ki sen Denswil'e bunu veriyorsun. Benim oyuncum Denswil'den çok daha kariyerli. Nasıl ben Denswil'le aynı parayı alacak değil diyor yani. Şimdi sen Savic'e Denswil'den daha az para verebilir misin? Hadi Savic değil diyelim ya. Bir tık daha iyisini düşünelim Denswil'den. Az parayı kabul eder mi? Ya da senin iç transferde sözleşmesi biten oyuncuya sözleşme imzaladığın zaman ya baba siz 3 ay önce Denswil'e 2.2 verdiniz yani bana da bir zahmet bir 2-2.5 verin demez mi? Der. Dolayısıyla bunlar da önemli konular. Bak kulüp para arıyoruz, vergi borcu bilmem ne. Belki de bundan dolayı transfer yapmakta zorlanacağız yani. Hep bunları söylüyorduk ama işte yok maliyeci misiniz, şusu mu, şöyle mi böyle mi falan filan diye insanlar ben transfere bakarım filan diyordu. Ama olan yine bize oldu işte o transferleri yapamıyorsun ya. Evet, bak takım geldiği nokta, kulübün geldiği nokta hiç iç açıcı değil ve o kadar ekonomik anlamda pozitif şeyler anlatıldığı halde. Samet Akaydin bir de hani çok gerçekçi olmayan şeyler var. Samet Akaydin onlar da herhalde Cengiz'le ikisi menajer üstünden gelmek istediklerini söylüyorlar ama Samet'le ben Samet'in 3. stoper olarak eğer uygun da maaşta gelirse Trabzonspor için iyi bir 3. stoper olacağını düşünüyorum. Bence bu çok fazla sosyal medya diline düştü. O kadar kötü bir stoper değil bence ama çok iyi stoper de değil ve taraftarla arasının barışma ihtimali yok. Bir tane hatasında hep onunla anılacak. Nasıl Rayyan Baniya benzer duruma düştü. Orada gerçi hoca da taraftarın önüne atmıştı Baniya'yı. Ondan sonra ne oldu? Bir kavgalar başladı. Adam yaptığı her pas hatası, her küçük hatası ya böyle stoper mi olur falan filana geldi. Ama fiziksel olarak aslında çok fazla avantajı olan bir oyuncuydu. Ondan da bahsediyorduk zaten. Oyuncu şimdi ne oldu? Gitti İtalya'ya, muhtemelen bonservisini alacaklar. Bakın müthiş bir stoper değil Baniya ama hani taraftar taktığı zaman, camia taktığı zaman ya oyuncuyu ya bu tarz oyuncuları da almamak lazım. Yani bunları da gözetmek lazım. O yüzden diyorum ya her şeyi düşünmek lazım diye. Bir de Samet'in Trabzonspor'u ben çok, yani Trabzonspor'u çok sallamıyorum falan gibi böyle birkaç tane şey açıklaması var. O zaman git başka yere kardeşim derler adama. Dolayısıyla çok sıcak baktığım bir isimdi. Cengiz Ünder aman diyorum. Zaten asla gelmesin. Hiç gerek yok Cengiz Ünder'e. Dünyanın parasını alıp kafası estiği zaman oynayacak bir adam. 6 ay sonra nasıl yollayacağımızı şaşırırız ama ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Mustafa Eskihellaç sözleşmesi bittiği için bonservis verilmesin denmiş. Antep tarafı da bonservis istiyor. Başka kulüpler de ilgileniyormuş. Bence çok iyi transfer olur Mustafa Eskihellaç. Çünkü bir takımın 25 kişilik bir kadrosu varsa 25'i de ilk 11 oyuncusu olamaz. Bazıları da düşük maaşlı, iyi, ya güvenebileceğin rotasyon oyuncusu olmalı. Atıyorum ne bileyim işte yedekten Serkan Asan gireceğine Mustafa Eskihellaç girmeli. Ve yani Eren Elmalı formsuz bak sol tarafa da atarsın. Bir mevkiyi sana kazandırıyordu. Bazen daha defansif maçlarda sağ öne atarsın. Direncin düştü diyelim. Çünkü çok tempolu bir oyuncu. Sağ öne atarsın. Sol öne bazen atabilirsin. Şenol Hoca oynatmaz ama üçlü oynuyorsundur. Müthiş bir kanat beki olabilir sana. Böyle iyi bir alternatif olabilir. Düşük bedelle de geleceğini düşünüyorum. Bence o transfer çözülecek yani. Oyuncu devre arasında uygun bir bonservis bedeliyle Trabzonspor'un yolunu tutar gibi. Bir de karakterli bir futbolcu, profesyonel bir futbolcu. Ben gelmesini isterim diyeyim. Gündemdeki isimler bunlardı ama ben bir tane kendim oyuncu atayım. Daha önce de gündeme gelmişti zaten, bahsetmiştim. Philip Billing var biliyorsunuz Bournemouth'ta. Oyuncu bu sene toplasan 200 dakika falan oynamıştır. Belki de oynamamıştır. Geçen Manchester United'ı yendikleri maçta son 15 dakika girdi. Özellikle izledim. Hani ne durumda? Fiziksel durumu, mental durumu. Valla 15 dakikada bile çok iyi top oynadı. Bence bizim orta sahamızı gerçekten daha iyi bir orta saha haline getirebilecek bir profil olduğunu düşünüyorum. Neden? Golcülük var, ceza sahası koşusu var, teknik var, boy, fizik var, tempo var. Billing'de böyle bir oyuncu bazen daha ofansif rolde kullanabilirsin. Bazen net 8 olarak kullanabilirsin. Geriden oyun çıkartmaya, top çıkartmaya yardımcı olur. Evet bazen yavaş kalıyor vesaire ama fiziğine göre bu arada asla yavaş bir oyuncu değil. Tabii alması zordur Billing'i. Ama hep örnek bazen soruyorsunuz işte hangi oyuncu olabilir diye Trabzonspor orta sahasına. Ben Billing'in çok iyi bir alternatif, o tarz bir oyuncunun en azından hem topla gidebilen hem ceza sahasında zaman zaman koşular atan, skor yapabilen, iyi şut çeken bir oyuncunun çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Billing de tekrar zorlanabilir bence. Yani bir ihtimal varsa. Çünkü Bournemouth'ta oynamıyor. Oyuncu bunu kabul, yani ikinci yarıda böyle geçirir mi bilmiyorum. Bence bir yoklanabilir. Sizlerin de böyle aklınızda oyuncular varsa yorum kısmına yazın. Kendi aranızda da ben de tabii ki yorumları okuyorum ama bazen yazıyorsunuz, görüyorum. Siz de yorum kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi abone olmayanları özellikle abone olmayı, şu 4100 bile olmadı galiba abone sayısı. En azından bu video sonunda onu geçmiş olalım. Samsunspor maçı için de Cuma günü yayınlanmak üzere ayrı bir video, maç önü videosu çekeceğim diyorum. O videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.